Selamlar. Bugün almış olduğum bir sol işlemi vardı. Ee, bunu anlatacağım. Na-, nasıl, nasıl aldım, nelere dikkat ettim. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ee, size bir şeyler katacağını düşünüyorum bu işlemin. Ee, çünkü gerçekten güzel, farklı ve şu anki piyasada çok görebileceğimiz bir işlem tarzı bu. Ee, range içindeki yapılarda, e, tespit etmemiz gereken önemli şeyler var. Şimdi öncelikle şundan bahsedeyim. Ben bunu analizi, e, Twitter'a atmıştım. Bu yeşil çizgi ve bu yeşil kırmızı kutu arasını. Fiyatların bu bölgelere gitmesi gerektiğini söylemiştim. Daha sonra buradan tepki aldı. Sonra şurayı bahsettim ve bu yeşil kutu vardı. Şimdi hemen bunun detaylarına iniyorum. Fiyat şimdi sert bir şekilde temas ettikten sonra buraya en low'una sert bir şekilde bir tepki aldı. Retest, retestinde bir likit alımı var. Fiyatı tutmaya yetecek kadar, e, gücü olan bir yer. Bir daha bölgenin üstünde kapatma. Bir daha retest ve pump. Tekrar bir kırılım. Sonra bunu fake'e uğratan şu demand'i tekrar test eden bir hareket. Bölgede bakın bir saatlik mum bir, iki, üç, dört, beşinci saatin sonunda, yani beşinci saatte de bir temas ve devamı var. Yani oldukça bir süre geçirilmiş beş saat kadar ve bölgenin alıcılı bölgenin içine geçirilmiş. Burayı fake'e uğratmış ve önemli bir bölge bırakmış. Daha sonra fiyat yukarı pumplayıp bu alanı sert bir şekilde terk ettiğinde retestleri yaptığı yer burası. Bakın şu mum oluşur oluşmaz retestler buraya oluyor ve sert bir şekilde kırmaya devam ediyor. Yani burada güçlü bir alıcı var. Aynı zamanda tam şu likitte güçlü bir likitte. En son fiyatı başlatan bölge. Ama ne de var? Şu bölgeye hareketi başlatan alan. Yani buradan tekrar entry alınacaksa entry en mantıklı şekilde şudur. Fiyat direkt pump'ı başlatan nokta. Bakın burayı ben zaten buradan bir trade attım ufak riskle. Şu bölgenin içinden. Ama şu an anlatmak istediğim işlem bu değil aslında. Geçeceğim işleme de. Sadece bunu da gösteriyorum. Bakın çok net bir hareketi başlatan bölgenin likiditesi ve bu bölge. Fiyat buraya geldikten sonra bu bölgede uğrayabileceği seviyeler likiditelerdir. Çünkü düşüşüne devam edecekse ki buradaki fiyat hareketi şu bölgeye gelmiş olması, bakın fiyatın şu I C noktasına gelmiş olması ve oradan satış yiyor olması fiyatın likiditeleri isteyeceğindendir. Yani fiyat şunları temizlemek tekrardan isteyebilir. O yüzden buranın tepkisi ya şurada biter. Internal range likidite neden burada biter? Çünkü bakın burayı da süpürmüş kendi içinde. Yani bir daha tekrar bu, bunu almak istemeyebilir ama bunu da alabilir. Ama daha yüksek oran şu likiditelerden birinin yetmesi. Şu, şu ikisinden birisi. O yüzden burada alınabilecek bir işlemde maksimum hedef bu seviyeler olmalı. Burası olamaz. Burası nasıl olur? yüzde otuz, yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış neyse artık riskin ona göre kapatıp devamında buraya oynayabilirsin. Ama direkt burası olamaz. Dediğim gibi likiditesinin alınmasının açık olan bölgeler de olabilir. O yüzden sen burada açgözlük yapmayacaksın. Düşen trend kırılımların aşağı yönlü olduğunu gördükten sonra burada devam edeceksin. Ha Yusuf ne olsaydı buraya sürebilirdim. Ben onu da söyleyeyim. Geldi, sekti, değil mi? Bir daha sekti. İşte o zaman sen ya buradan, şu bölgelerden ya da şurada oluşan demand'in güzelliğinden belki şöyle avlayıp bir daha gider şuradaki gibi. O zaman tekrardan yukarı gidebilir miyim derdin.
O yüzden buraya geçtikten sonra ikinci bir işlem kurgulamasın. Ama buraya geçene kadarki süreçte sen şurada pozisyondan büyük oranda çıkmalısın. Şimdi devam ediyorum. Fiyat zaten bu likiti alıyor. Direkt tak entry'e geliyor. Yani burada işlem alan için. Bu sefer ne yaptı? Bakın şurayı da alıyor. Şurayı da alıyor. Ve sonra alanı kaybediyor. Bunun nedeni biraz önce bahsettiğim sebeplerden. Bu alanı kaybetmesi önemli benim için. Burada bir fake, fake bir hareket daha yapıyor bakın. Ee, şunları stop ettikten sonra yukarı gidiyorum, fake yapıyor. Ama aynı şekilde aslında burada uyguladığını uyguluyor. Bakın. Bunu uyguluyor ve bir daha aşağı devam ediyor. Bölge temas ediyor. Bu bölge benim için önemli. Burası neden? Artık burada da bahsettiğim şekilde çok güzel bir likit alan oluşturmuş. Güzel bir demand. Ee, çok ucuz yani şu seviyeleri kırdıktan sonraki en ucuz extreme demand'inde. O yüzden dikkate alınabilecek bir seviye. Ben burada long kovaladım açıkçası. Ee, bir şu bir mumdan sonra şu mumdan sonra evet. Dikkat edeceğim iki seviye vardı. Bir şurada oluşan yapı ki ben burayı çok taze buldum. İkincisi tekrar burayı e, mitige ederse girecektim. Şuraya entry olarak. Şöyle göstereyim. dört saatlikte entry. Order block da bırakmıştı aynı zamanda. Dedim ki gelsin buraya. Şurayı da stop etsin. Yani o bir saatlik biraz önce gördüğümüz yapı var ya. Şu. Şurayı da yani alsın şu iç yapıdaki likiditeyi. Beni de alsın, devam etsin. Buraya bir emir girmiştim. Şuraya geçilince. Ancak bu e, gerçekleşmedi. Beni almadı. Ne yaptı? Bakın burayı çalıştırdı. Yani daha ilk önce düşündüğüm seviyeye çalıştırdı. Burada işlem kaçtı. Ama ne yaptı? Buradaki güzel alıcıyı aldı bakın. Alıcıyı aldı ve pumpladı. Bir daha kırdı. Sonra ben bu bölgeyi takip aldım. Bakın fiyat bir daha hiç uğramıyor buralara. Şurada retestler veriyor. Bunların hiçbirine dahil olamadım. Sadece izlemekle yetindim. Ama dahil olmam gerekiyor bir yerde. Sonra nereye gidiyor fiyat? Hemen gidiyor. Bakın burada dikkat edeceğiniz seviyeler. Şuranın nasıl çalıştığı. Likiditeyi aldıktan sonra nereye gitti? Fiyatın en son extreme demand'e geldikten sonra nasıl hareket ettiği. Karakteristik yapı. Bunların hepsi gözünüzün aşina olsun. Yani şu an bunları göz zihninize yazın. Yani artık görsel hafıza neyse onlara yazın. Ee, gözünüzde kalsın. Bu gibi backtestler, bu gibi videolar e, bunlara yarıyor. Bunlardan fayda sağlamaya çalışın. Şimdi sen bunu artık gördün. Extreme Demand'den nasıl gitmiş? Bak buraya çalıştırmıyor. dört saatlik O B retest vermeyebiliyor. bir saatlikte iç yapıyı alıyor. Ne bileyim işte şurada mesela akan bir fiyat varsa, güzel bir destekten sekiyorsa şuraları hedeflemeyebiliyor gibi gibi elli tane şey var bu videonun içinde. O yüzden bunların hepsini sadece dinlemek için dinlemeyin. Bunun mantığını anlayın. Ee, o yüzden zaten şu an işlem anlatacağım yer farklı olmasına rağmen geriden geldim. Neyse devam ediyorum. Şimdi fiyat buradan hareket etti. Ben tekrar long yere bakıyorum. Şurası gözüme hoş geldi. Ancak ben burayı pek içime sinmedi. Weekly open hemen altı. Şöyle dört saatlikte baktığımız zaman da fiyatın supply'ine geldiğini görüyorum. Bu supply'ından satış yiyecek. Bunlar stop edilebilir. Bakın şurası çok tatlı değil mi? Mesela dört saatli açtığım an. Pardon, pardon, pardon. dört saatli açtığım an şurası.
Bir, değil mi? Daha önce çalışmayan yer, bir de burası. dört saatlikteki en baba yerler burası. Bakıyorum şimdi bir saatte indiğim vakitte. Çok güzel bir I C'nin likiditesi aynı zamanda. Harika. Çalışabilir. Nasıl çalıştığına bakacağız. Çalışabilir. Buraya çizelim. Şunu artık biraz kaldıralım. Şöyle. Bir kalsın köşede. Şimdi fiyatın ucuzluk seviyesini seçtiğimizde şu bu kafamızda kalsın, tamam mı? Şu anki fiyat hareketi. Nereden long alabilirim? Bu, bu gibi yapıda nasıl long alabilirim? Buradan gitti bu. Nereden nereye dahil olayım? Şimdi ben buradan asla long almam. Dahil olmam. Neden? Fiyat sert gitti. Likiditeler alındı. Imbalance'lar onarıldı. Fiyat bir daha bu miti, bu e, supply devam ettirebilir. Bakın ettirmez demiyorum. El, bunu çok kez yaşadık. Ettirebilir. Ama ben ettirince işlem alırım. Ettirmeden buradan ettirir diye almam. Çünkü ihtimaller çok. O yüzden ne yapar? Buradan işlem alacaksam buradan gelir kırılım verir. O zaman derim ki tamam. Ki genelde buradan bu kırılım veriyorsa içeri alırlar. Bunu geçiyorum şimdi. Ee, ya da ettirir. Ne yapar? Gitti supply üstüne attı burası. Tamam derim artık ben bir daha yapılara kovalayayım. Bulduğuma girerim. Anlatabiliyor muyum? Yani direkt buradan hadi yakalamaya çalışıyorum değil. Yakalamaya çalışıyorsam ucuzlukta yakalamaya çalışırım. O yüzden iki bölgem var. Ama şimdi bunların biraz daha içine gireceğiz. Yani nasıl entry seçiyorum? Bunlara gireceğiz. Daha net anlatacağım. Şimdi hemen fiyata bakıyoruz bir daha bir uzasın gittiği yere kadar. Bakın burayı çalıştırdı. Yeni bir high yaptı. Yani şuradan işlem alıp stop'u şuraya koyup burayı iten, bu flow'u bir kere daha sürdürmek isteyen kişi şu an kazandı. Ben bu tarafta olmayı sevmiyorum. Benim trade'ime ters yani. Bu trade edilmez demiyorum bakın. Benim trade'im bu değil. Supply'in dibine kadar çıktıktan sonra supply'dan satışını yemeye devam ediyor sert bir dump'la ve geri geliyor fiyat. Bakın fiyat ilk bölgeye geliyor. Burası çalışabilecek bir alan. Ama şimdi ben işlem bakmaya başladığımda tabii ki buradan yapmadım bunu. Şöyle şimdi size ince bir nokta göstereceğim. Bakın ben entry'yi nasıl seçiyorum? Şimdi benim için entry seçmem için bu seviyede fiyat nereden geliyor? Supply'dan geliyor. Yani bu ne demek? Satıcılı bir alan, değil mi? Bu satıcılı alandan gelen fiyat. Ne konuşmuştuk biz? Şuradaki gibi ne konuşmuştuk? Fiyat buradaki demand'den geliyor. Nereye oynayacak? Likiditelere. Yani düşecekse bile likiditelere oynamak isteyecek. Yani yükselecekse bile tekrardan tepelere bu supply bunu likiditelere oynatabilir. Yani şu likidite likidite midir? Evet. Gayet likiditedir. Ama böyle pek hoşuma gitmedi benim. Bu likidite pek hoşuma gitmedi.
Çünkü daha böyle ucuzlukta da bir seviye arıyorum aynı zamanda. Hem de böyle ne bileyim şu dört saatlik I C var ya, bunun stop ediliyor olması yukarı yönlü gidebilecek bir market için çok güzel bir likidite sağlar. Bakın tercihen burayı da seçebilirsin. Ben burayı seçmedim. Ben ne yaptım? Bu elimdeki verilerden dolayı, bu düşüncelerimden dolayı şurayı almak istedim. Entry olarak. Fazla çizgi olduğu için ucuzluğu ve üstü yeşil kutu kalsın o şimdilik. Kaldırıyorum. İki seviyem oldu benim için. Burayı da trade etmeyeceğim. Ne kadar likit olmasa trade etmeyeceğim. Benim trade edeceğim yer bakın şurası. Bu neyle kesişiyor? Şu tepkiyi aldırıp likite gücü yeten seviyeyle kesişiyor. Yani baktığımız zaman alıcılı bir bölge burası. Bu benim elimin birinci destek. İkinci destek breaker bölgesine denk geliyor. Breaker'ın entry seviyesi. Yani şurada short entry'leri var. Ve onlar stop edildikten sonra fiyat onların girişine kadar gelip bir daha pumplıyor. Bunların hepsi daha büyük eğitim konuları. Ama ben e, bunları bilenler için de tekrar etmiş olayım. Şimdi bakın. Ben ne yaptım? Bu, bu bölgede ne var diye inmeye başladım. Hani bunun hemen altında entry var mı? Bir zaten şu var. Benim sevdiğim bir yapıdır bu. Order block gibi gözükmese de şu yapıyı seviyorum. Neden? Bu yapı neden önemli? Çünkü bakın. Bir, bir saatlik O B'ye ve dört saatlik order block seviyesine dört saatte temas etmemiş olsa bile şu mum temas ederek yukarı gidiyor ve bölgeye geçiyor zaten. Bölgeye geçtikten sonra bir daha entry'e gelip şu bölgedeki likiti alıp order block'u devam ettiriyor. Yani flow şu an burada. Bunun flow'u burada. Bunun flow'u şurada değil. Şu likiditede değil. Ya da dört saatlik order block'ta değil. Çünkü o dört saatlik order block hem şu temasta alıcı aldı hem de şu an burası da çalıştı. Yani bir daha stop, fiyatın şunu stop etme ihtiyacı yok. Keza şunu da stop ettiği zaman zaten yeterli likidite sağlama olma ihtimali çok yüksek olacak. Yani burası emirler dola dola gidiyor. Fiyatın bu daha bunu stop etmeye ihtiyacı yok. Konu bu. Ben de o yüzden bir saatlikte çok güzel gördüm şurayı ve bunun entry'si olduğu için buraya bir emir girdim. Ve bunu bak mesela daha nasıl keşfedebilirim diye zaman dilimini düşürdüm. elli dakikalıkta çok daha güzel bir bölge geldi. F R yememek için zaten çok dar bir alan. Şurası. Ve şu order block seviyesi. Zaman dilimini değiştiriyorum. Daha net bir yapı görüyorum bakın. Şuradaki ufak bir F V G'yi de onarmış. Ve likiditeleri görüyor musun? Şu kırılımı başlatan likiditeler bunun altındaymış. İç yapıda ve onları da süpürmüşüz. Düşüyorum zaman dilimi. Düştükçe bak düştükçe şu bölgenin güzelliğini stop et, yani şu stop eden fitilin, yani stop olmaması gerektiğini düşündüğüm fitilin daha da güçlü olduğu ortaya çıkıyor. Ve bakın mesela geliyor stop ediyor, pat vurmuş yukarı yani. Çok güzel bir entry seviyesi aslında. Sadece kafa karıştırıyor. dört saatlik bölge tutup bunu yukarı atabilir mi? Ben yine de buraya bir emir girdim. Ee, Şimdi emiri girmeyeceğim. Devam edelim. dört saatlik bölge nasıl çalışmış? Bakın bir R verdi bu dört saatlik bölge. Yine aynı mantık, hani L T F'sine inelim gözükmediği için. Oynayabileceği likiteler. Bu likitenin alınmasıyla beraber oynayabileceği likitelere bakalım. Neresi var? Bir burası var. Supply yapısı. Buradan nereydi o pardon? Ee, nereye bakmıştık biz? Ha, şu yapıdan daha farklı olduğu için bakın daha sert bir yükseliş. Yani şurası da supply bunda aslında. O yüzden supply'dan bir önceki likite bölgesi, likite bölgesi. Buraları temas etmesi daha olası. Ben buraya kadar ancak taşırım pozisyonu. Ancak. Ki buna bile, bunu bile vermiyor fiyat. Bakın bunu bile vermiyor. Tak diye stop ediyor bölgeyi. Yani bir R kadar veriyor ve bayılıyor. Şu bölgeyi bile aldıramıyor. O yüzden zaten güçsüz tercih etmeyeceğim bir yapı. Bakın likidi alır almaz sekiyor. Entry aslında aktif oldu. Ancak e, bakalım benim entry'm şimdi bakacağım. S S'i buraya getireceğim. Ne kadar da hatırlamıyorum. Ben burada oyuna girdim diye hatırlıyorum. Bakın bu da mesela şu mumun geldiği an çıkmanın tek nedeni ne biliyor musunuz? Bahsettiğim yapı. Mitigate dedi dört saatlik order block. Bunu da bir daha açalım. Kafa karışmasın. Bakın dört saatlik order block. Şu fitili görüyor musunuz? Üstünde kapattıktan sonra retest fitili. O aslında zaten alıcıyı alıyor. Bir daha şu fitilin altına inmeye gerek yok. Çünkü üstteki yapılar zaten güçlü. Şu oluşan yapı, o dört saatlik temas sonrası yukarı pump ve bölgeyi kırdırması bir daha mitige ediliyor. Mitige edilmeyen tek yer bir burası, bir burası. Burası çok güzel iki tabi daha bir daha gitmeyeceğim. O yüzden güzel. Bakın gelir gelmez sekiyor. Ve harika bir mum. Artık bullish hareket başladı. Artık bu yeşile gelebilecek. E, tep mesela sen takip ediyorsan burada da artık işlem alabilirsin. Zaten alıcıyı aldığı için galiba bunu bile yapmamış. Ve fiyat şu an tepe seviyede. Şimdi bakıyorum. Supply bölgesine geldiği için pozisyonun ben bir miktarını şu bölge, hani biraz önce bahsettim ya likitte. Şu bölgede kapattım. Bakın burada mesela alır almaz tak şu likiti almaya gidiyor. Bakın bu likiti alır almaz bu likiti almaya gidiyor fiyat. Yani hep aynı oynuyor fraktal. Yeter ki okuyabildiğiniz yerde oyuna girin. Şunu da kaldırıyorum. Bunu da kaldırıyorum. Entry bu. Stop bu. Çok dar bir alan. Çok güzel bir entry. Ee, şunu da koyayım, boşa anlatmış olmayayım. yüz yirmi beş yirmi dokuzdanmış benim entry'm. Ee, tam bir R'lık açtım. Ee, neymiş yani entry? yüz yirmi beş kaçtı? yüz yirmi beş yirmi dokuz. yüz yirmi beş yani aynen. İlkinde beni almamış hatta. Şunun stopuna koymamışım. Direkt yeşil kutuya koymuşum emri. Ee, bir kısmı hala açık. Onu da şöyle göstereyim. Kar aldım. Şu an yüz otuz iki. Ee, ben bu video çekerken yüz otuz ikideydi fiyat. yüz otuz iki elli yedi fiyat hala açık bir kısmı. Bir kısmını kapattım dediğim gibi şurada retest ve devam etti. Burada ne yapacağım? Buradan da ufak bir kar alabilirim. Ama asıl beklediğim yer artık nedir? Fiyatın flow'dan dolayı, bakın fiyatın flow'undan dolayı bundan sonra bekleyeceğim yapı artık bu mitigeleri bu bölgelere kadar geldi ve low yapamadı. Sert pump yaptı. Demand'in dibi, e, supply'in dibine kadar doldurdu. Retest yaptı. Bölgeleri stop etti değil mi? Ve güçlü bir yapıyla devam ediyor. Ben bunların alınmasını beklerim. Yani şu iki bölgenin minimum, hatta şuraya kadar bir yükseliş olabilecek kanısındayım. Sadece şöyle bir şey yapabilir bu fiyat. Gelir buraya. Bunları stop eder. Belki de etmeden. Yani bir daha supply'ı çalıştırarak ne yapar? Tekrardan burayı deneyebilir. Şunları avlamak için. Hatta daha derin bile yapabilir. O dört saatlik bölgeye gelmek için bunların hepsini stop edip devam edebilir. Öyle gelebilir buraya. Yani buraya ne şartta nereleri avlamak isteyerek gelebileceğini bilemediğimiz için zaten bu bölgelerde pozisyonu küçültmelisin. Sen range içinde fiyatı direkt buradan aldım buraya süreceğim diye işlem yapmamalısın. Bunu en son burada yapanlar ne yaptı? Şurada kar almadı ve entry'sine kadar geldi fiyat. Belki entry stop oldu. O yüzden range içindeyken işlemlerinizde en tepe net gözüken bölgeyi hedeflemeden önce kar almalısınız. Range'in trade'i o yüzden biraz daha zor ve e, üç R'lardan iki R'lardan stop olabileceğiniz pozisyonlara yaratır. Bu da psikolojiyi yorar. O yüzden siz bu gibi bölgelerde olabilecek her likidite bölgesini değerlendirerek her satış getirebilecek noktadan kar almalısınız. Ben de onu yaptım. Bu işlemi de anlatmak istedim. Çok güzel bir işlemdi. Biraz uzatmış olabilirim. Ee, daha iyi anlatabilmek için, e, pozisyon içindeymiş gibi sizi hissettirebilmek için bu şekilde anlatıyorum. Sıkmışsam birkaç kişiyi kusura bakmasın lütfen. E, bunu da anlatmak istedim. Bu şekilde birkaç tane daha e, long almıştım bu süreçte. Fırsat olursa onları da anlatacağım. Umarım fayda sağlar bu video size. Bir sonraki kayıtta, yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.